Merhabalar, ben diyetisyen Beyza Civan. Bugünkü videomuzun konusu diyabet ve Ramazan. Ee, Ramazan ayının girmesiyle birlikte şeker hastalarından e, çok fazla oruç tutabilir miyim sorusu alıyorum. E, oruç tutabilirsem e, neler yapmam gerekiyor, iftarda ve suhurda neleri yemem gerekiyor gibi sorularla sıklıkla karşılaşıyoruz. E, ben de bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. E, diyabet hastaları genelde üç ana öğün ve ara öğünlerle ve ara öğünler şeklinde beslenerek e, kan şekerlerini kontrol altında tutarlar. Ancak Ramazan ayında e, bu durum tamamen tersine dönüyor. Uzun süren açlık ve susuzluk söz konusu ve iki ana öğün şeklinde besleniliyor. Bu durumda e, kan şekerinde bozulmalara yol açabiliyor. E, tabii ki böyle bir durum olunca da e, diyabet hastaları oruç tutabilir mi sorusu, e, çünkü kan şekerinde bir bozukluk olduğu için e, böyle bir soru oluşuyor tabii ki kafalarda. E, şeker hastaları oruç tutmadan önce e, mutlaka ve mutlaka bir doktora danışmalı. Gerekli kontrolleri yapıldıktan sonra e, oruç tutmasına, oruç tutam-, tutmasına veya tutmamasına karar verilmeli. Çünkü sağlıklı kişilerde kan şekerinin bozulması tolere edilebilir bir durumken e, bu diyabet hastalarında e, bilinç kaybı gibi ciddi hayati problemlere yol açabiliyor. E, böyle olunca da tabii ki istemediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor. Böyle olmaması için oruç tutmadan önce mutlaka bir doktora danışmalı, e, bir yardım almalısınız. E, eğer kan şekeriniz yüksek seyrediyorsa veya yüksek dozda insülin kullanıyorsanız oruç tutmak sizin için sakıncalı olabilir. E, oruç tutar-, tutarken doğabilecek sorunlardan biraz bahsedelim. E, yüksek riskli diyabet hastaları oruç tuttukları takdir, takdirde, e, kan şekerinin ani düşmesi gibi hipo sonuçlarla karşılaşabilirler, hipoglisemi dediğimiz. E, yine diyabetik koma görülebilir, ketoasidoza girebilirler, e, vücutta ciddi susuzluk görülebilir ve bunun sonucunda damarda pıhtılaşma bozukluklarına yol açabilir. E, özellikle hipoglisemi, şeker hastalarında görülen hipoglisemi sorunu genelde uzun süreli açlık, susuzluk, e, yanlış dozda veya yüksek dozda ilaç ve insülin kullanımından ve kişilerin kendisini fazla yormalarından, uzun süreli egzersiz gibi durumlardan kaynaklanır. E, bunun olmaması için tabii ki mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Kan şekeri takiplerinizi yapmanız gerekiyor. Ee, özellikle diyabetik koma riski de Ramazan ayı öncesinde kan şekerleri düzenli seyretmeyen tip bir hastalarında görülüyor sıklıkla. Ee, yine uzun süreli susuz kalma dehidratasyona sebep olduğu için, e, bayılma, ağız kuruluğu gibi, tansiyon düşmesi gibi ciddi sorunlara yol açıyor.
E, diyelim ki doktorunuza danıştınız, doktorunuz oruç tutmanız için onay verdi. E, böyle bir durumda yapmanız gerekenler, yani oruç tutarken izlemeniz gereken yollardan ben biraz bahsedeceğim. E, doktorunuz oruç tutmanız için onay verdiğinde, e, bir diyetisyenden yardım almalısınız. Kendiniz bu durumu idare edemeyecekseniz özellikle başlangıçta mutlaka bir diyetisyene danışmanız gerekiyor. E, kalori miktarı tamamen size göre planlanmış, Ramazan ayına göre güncellenmiş, size özel bir beslenme programı oluşturulması şart. E, oruç tutmak isterseniz de, e, Ramazan ayı öncesinde, e, mutlaka bir, e, kan şekeri takibinizi yapması, yapmanız gerekiyor Ramazan ayı girmeden ve buna Ramazan ayı içerisinde mutlaka devam etmeniz gerekiyor. E, iftardan önce, iftardan sonra gün içerisinde mutlaka kan şekeri takiplerinizi yapmalısınız. E, biraz da oruç tutarken neler yapmanız gerekiyor bunlardan bahsedelim. İlk başta, e, iftara kesinlikle, e, bir anda başlamanızı istemiyoruz. Çok hızlı yemek yememelisiniz. E, mutlaka bir bardak suyla başlamalısınız, e, iftara. Çorba ile devam etmeli. E, çorbadan sonra bir on on beş dakikalık bir ara vermelisiniz. İftarı ikiye bölmelisiniz. Bu şekilde kan şekeriniz dengelenecek ve, e, ciddi bir yeme atağı yaşamamış olacaksınız iftarın devamında. E, çorbadan sonra bir on on beş dakika aradan sonra zeytinyağlı, e, veya etli sebze yemekleri olabilir. Fırında veya haşlanmış yağsız et türlerini tercih edebilirsiniz. Yine kuru baklagil yemekleri olabilir ama bu yemekleriniz mutlaka az yağlı olsun ve içine mümkün olduğunca patates eklememeye çalışın. Ee, pilav, makarna, tatlı, e, mantı, patates gibi kan şekerinizi ani yükseltecek besinlerden mutlaka kaçınmalısınız. E, bunları sofranızda yer vermeyin. İhtiyacınıza göre iftarda bir iki dilim tam tahıllı ekmek tüketebilirsiniz. E, iftardan iki saat sonra mutlaka bir ara öğün yapmalısınız ve bu ara öğünde gün içerisinde tüketmediğiniz besinlere, yani meyveler olabilir, süt ürünleri olabilir, e, kuru yemişler olabilir, yağlı tohumlar, bunlardan yer vermelisiniz. E, tatlı tüketimi Ramazan'da çok büyük bir problem. Özellikle şeker hastalarının tabii ki, e, bir ihtiyaç şeklinde doğabiliyor tatlı ihtiyacı. Bunun için de mutlaka, e, şerbetli, kızarmış, ağır hamur tatlılarından uzak durmalısınız. Çok tatlı ihtiyacınız, çok tatlı yemek isterseniz de, e, mutlaka bu sütlü tatlı olmalı. Az şekerli tatlılar, meyveli tatlılar olabilir veya diyabete uygun şekilde hazırlanmış diyabetik tatlılardan tercih edebilirsiniz. E, sahuru ise kahvaltı gibi planlamalı. E, yumurta, peynir, e, domates, salatalık, yeşillik gibi çiğ sebzelere, e, az tuzlu zeytin veya ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlara yer vermelisiniz. Bunları çiğ şekilde tüketin istiyoruz, kavrulmuş olmasın ve ekmek tercihinizi de mutlaka tam tahıllı ekmeklerden yana kullanın istiyoruz. Ek olarak da süt, yoğurt, kefir gibi ürünlere yer verebilirsiniz sofranızda.
E, son olarak da su tüketimi çok önemli bir konu. Özellikle diyabet hastalarının, e, çok fazla susuzluk, çok fazla susuz kaldıklarında ağız kuruluğu gibi, yine kan şekerinin düşmesi gibi problemler, e, yol aç, problemlere yol açabileceği için mutlaka ihtiyacınız olan suyu, bu kişiye göre değişmekle birlikte, e, gün içerisinde en az bir buçuk iki litre olan suyu iftar ve sahur arasına yaymanızı istiyorum. E, bir anda iftarda veya bir anda sahurda içerseniz o suyu vücut kullanamaz ve dışarı atılır. Mutlaka iftar ve sahur arasına, arasına saatte bir bardak veya yarım saatte bir bardak olacak şekilde su tüketiminizi sağlamalısınız. E, genel olarak bahsedeceklerim bu şekildeydi. E, bu, bu önerilere uyarsanız e, mutlaka, e, Ramazan ayını daha sağlıklı, e, bir sorun yaşamadan geçirebilirsiniz. Yine, e, diyabetle ilgili, Ramazan'da nasıl beslenmenizle ilgili veya başka bir, e, konu hakkında sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, umarım bu önerilere uyarak sağlıklı ve, e, mutlu bir Ramazan ayı geçirebilirsiniz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.